Soru iki. A, B, C, B, A beş basamaklı, altını çiziyorum. Bir doğal sayı ve yirmi beşe tam bölünüyor. O zaman sonu sıfır, sıfır, yirmi beş, elli ya da yetmiş beş olmak zorunda. Şu sıfırlar olmaz. Sıfırla başlayıp sıfırla biterse beş basamaklı olmaz. Sıfırla başlayınca dört basamaklı olur. Ya yirmi beş ya da yetmiş beş olacak sonu. Yani B yirmi beşe bakalım önce. yirmi beş olsun sonu. B iki, A da beş olsun. Bura iki, bura beş. Rakamlar toplamı dokuz ile bölümünden kalan bir olacak. Rakamları toplayalım. on, on dört artı C rakamlar toplamı dokuza bölümünde bir kalan verecek. on sekize bir ekle. on dokuz olması gerek. C rakam olacak ya. beş olabilir C rakam olarak. beş olursa da A ile aynı olur. Olmaz. Demek ki yirmi beş değilmiş sonu. Bu da olmuyor. Geriye bir tek bu kalıyor. yetmiş beş sonu. A beş, B yetmiş beş. Rakamların toplamı dokuza bölümünden kalan bir olacak. Şuraya yazalım. beş, yedi, C, yedi, beş. dokuza bölüyorum bak. dokuza böl. bir kalanını verdi. beş, beş daha on, bir kalanı verdi. yedi, yedi, on dört. C'de dört olursa on sekiz, sıfır kalanını verir. bir de burada kalan bir. Cevap dört. Pratik yöntemi dokuza bölünebilme kuralını şu gençler. Rakamları dokuz dokuz çiz. beş, beş daha on, on, sıfır, bir, bir eder. yedi, yedi, on dört, bir, dört, beş eder. dört de bu dokuz eder.